Merhaba Haberler nokta com seyircileri. Bugün de sizlere yedi Eylül'de gece sabaha karşı sıfır üç elli ikide gerçekleşecek olan Başak Yeni Ayı ile ilgili bilgiler vereceğim. Başak Burcu'nun on dört derecesinde gerçekleşecek bu yeni ay ve haritanın ikinci evinde gerçekleşecek. Yani burası değerler evidir. Ee, ve e, Başak Burcu'nda olduğu için de e, toprak grubunun e, değişken yapısında e, bir etki veriyor. Değerler evi hem bizim kazançlarımızla ilgilidir, hem kendi öz saygımızla, kendimize verdiğimiz öz değerlerle de ilgilidir. Bu konularda gelişmelerin yoğun olacağı bir iki haftalık süreç başlangıcına giriyoruz. Bu yeni ay Uranüsyen bir yeni ay. Uranüs'ten çok güzel bir destek alıyor. Özellikle kariyer evinden aldığı için de toprak grubu olan Başak, Oğlak ve Boğa burçlarına kariyerleriyle ilgili aniden gelen şanslar ve fırsatlar verebilir. Bu yeni ayın gerçekleştiği derecede zaten bir e, Koksa dediğimiz bir sabit yıldızı vardır ve bu peygamber yıldızıdır. Dolayısıyla desteklenen e, ilahi bir etkinin olduğu e, bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. E, yine yeni ay esnasında E, haritada e, Jüpiter-Venüs etkileşimi de çok güçlü bir şekilde var. Özellikle terazi ve kova burçlarına e, evliliğe dönük adımlar attıracak bir yeni ay olabilir. Bu iki haftalık süreç içerisinde e, evlenebilirler veya evliliğe dönük bir ilişkiye başlayabilirler. Bu yeni ay Juno-Ceres karşıtlığına bir T kare apeksinde gerçekleştiği için e, geçmişten itibaren devam eden sorunlu olan evliliklerde özellikle bir takım maddi sıkıntılar nedeniyle bitişlerin olabileceği bir süreci de başlatmış oluyor. E, fakat bir taraftan da sorumluluklarını alanlar, e, yapması gerekenleri yapanlar, e, dürüst hareket edenler için de e, aldıkları sorumluluklar ölçüsünde ödüllerin gelebileceği bir yeni ayı temsil ediyor. Ee, yeni ayın yükseleni de ise Aslan Burcu var. Ee, Aslan Burcu olduğu için de aslında birazcık ee, şimdi Aslan Burcu liderlik vasfı olan, işte güçlü, biraz egolu, biraz ben merkezcil bir yapıdır. Ee, aslında belki de e, biraz daha e, şimdi değerler evinde olduğu için de kendi değerimizi bilmemiz, biraz da ben diyebilmemiz gerektiğini de vurguluyor bu yeni ay bize. Zaten yeni aylar genel olarak başlangıç enerjileri taşırlar. Dolayısıyla da bu yeni ay özellikle Uranüs'ten aldığı destekle sürprizli fırsatları getirebilir.
Bu yeni aydan en çok etkilenecek olanlar ise Başak, Balık, İkizler ve Yay burçlarının aslında ikinci on gününde doğanlar olacaklar ve haritalarında bu aralıkta gezegen yerleşimleri olanlar olacaklar. Yeni ayın şanslıları ise toprak grupları olan Başak, Boğa ve Oğlaklar olacak. Bu dönemde atacakları adımlarda e, sürpriz, beklenmedik güzel sonuçlar alabilirler. Yeni ayın burçlara göre etkilerine gelecek olursak, Koç burcu için e, yeni ay haritanın altıncı evinde gerçekleşiyor. Bu da e, gündelik yaşamın aktifleşeceğini, e, aynı zamanda sağlıkla ilgili bir takım e, adımlar, girişimler atılabileceği, işte e, belki de bir check-up, e, spora başlamak gibi bir kararlar alınabileceğini gösteriyor. E, bazı koç burçları evcil hayvan almayı düşünüyorlarsa yeni bir evcil hayvan edinebilirler. E, bu konularda yeni başlangıçlara adım atabilirler. Boğa burçlarının ise beşinci evinde gerçekleşiyor e, bu yeni ay ve aslında e, tabii ki beşinci ev olduğu için aşk, çocuk, e, işte şans oyunları, e, borsa gibi e, faktörler, hobiler devreye giriyor. E, bu dönemde yeni bir e, aşka adım atabilirler bir anda boğa burçları. Aynı zamanda çocuk yapma kararı verebilirler veya işte bir çocuk edineceklerini öğrenebilirler gibi etkiler olacaktır. Yeni bir hobiye başlayabilirler, yeni bir eğitime başlayabilirler bu hobilerle ilgili. İkizler Burcu'nun ise dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dördüncü evinde gerçekleştiği için de ikizler burçları ev değiştirebilirler, yeni bir ev alabilirler, taşınabilirler veya evleriyle ilgili bir takım tadilatlar vesaireler yaptırabilirler. Aynı zamanda dördüncü ev olduğu için aile kurmayla ilgili de bir etki veriyor. Bu konuda da destekleyici etkileri var. Yani bir evliliğe adım atma ihtimali veriyor ikizlerin bir kısmında. Yengeç burçlarının üçüncü evinde gerçekleşiyor. Yani burası yakın çevre, işte aslında biraz eğitim konularıyla ilgili, sosyal medya iletişimin güçleneceği bir dönem. Bazıları bu dönem bir yeni bir araba alabilirler, yeni bir elektronik cihaz alabilirler, araba değiştirebilirler, sosyal medyada aktifleşebilirler. Bu konularda planladıkları şeyler varsa bu dönemde adımlar atabilirler. Aslan burçlarının ikinci evinde gerçekleştiği için yeni ay, kazançlarıyla ilgili, Değerler evinde olduğu için gelirleriyle ilgili bir takım yeni adımlar atabilirler, yeni başlangıçlar yapabilirler, e, olumlu gelişmeler yaşayabilirler. Ee, özellikle bir anda gelecek fırsatlar, kariyer fırsatları, iş fırsatları, yeni anlaşmalar fırsatları elde edebilirler. Ee, Başak Burçlarının birinci evinde gerçekleşiyor yeni ay. Ee, birinci evde gerçekleştiği için aslında e, tüm Başak Burçları için e, bütün bir yıl içerisinde e, bir şeyleri başlatmak için en şanslı bir döneme girmiş oluyorlar. İki haftalık bir döneme girmiş oluyorlar. E, her ne konu varsa akıllarından geçen, e, hayal ettikleri, düşündükleri ne plan program varsa bu iki haftalık süreç içerisinde adımlarını atmaları ile hiç ummadıkları sürpriz güzel sonuçlar elde edebilirler. Terazi burçlarının on ikinci evinde gerçekleşiyor. E, terazi burçları birazcık maneviyata e, yönelebilirler, daha spiritüel konulara yönelebilirler, e, birazcık içe dönebilirler, e, kendi özlerine dönebilirler. E, belki çok fazla sosyalleşmek istemeyebilirler. E, bu dönemi daha kendi hallerinde geçirebilecekleri bir e, iki haftalık sürece giriyorlar. Akrep burçlarının ise on birinci evinde gerçekleşecek. Akrep burçları e, sosyalleşecekler, e, arkadaş çevreleri, sosyal kulüpler, değişik çevrelere girecekler. E, bayağı e, hareketli, aktif iki haftalık bir sürece giriyorlar. Yeni ay yay burçlarının onuncu evinde gerçekleşiyor. Kariyerleriyle ilgili, e, konumlarıyla ilgili, e, hayattaki statüleriyle ilgili bir takım yeni gelişmelerin olacağı e, bir sürece girmiş oluyorlar. E, kariyerde atmayı düşündükleri yeni adımlar varsa bu süreci değerlendirebilirler. Ani fırsatlar yakalayabilirler. Oğlak burçlarının ise dokuzuncu evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla hukuki konular, yüksek öğrenim, eğitim konuları, uluslararası ticaret, yurt dışı şehirler arası yolculuklarla ilgili konular gündemleri olacaktır. Bu konularla ilgili başlangıçlar ve yeni adımlar atabilirler. Kova burçlarının ise sekizinci evinde gerçekleşecek. Burası dönüşüm evidir. Aynı zamanda krediler, ödemeler, miras gibi konularla ilgilidir. Aynı zamanda eğer bir operasyon geçirme durumları varsa bu dönem geçirecekleri bir operasyonun başarılı olma ihtimali yüksek bir dönem. Önümüzdeki iki haftayı değerlendirebilirler. Yeni ay balık burçlarının yedinci evinde gerçekleşiyor. Burası ortaklıklarla ilgilidir. Dolayısıyla Evlilik ile ilgili iki haftalık süreçte balıklara şans veren bir dönem var. Aynı zamanda yeni bir ortaklı projeye adım atmakla ilgili, bir ortaklık kurmakla ilgili de bu iki haftalık süreci balık burçları da değerlendirebilirler. Genel anlamda baktığımız zaman bu yeni ayın çürümüş olan bir takım şeyleri bitirirken aynı zamanda ani ve yeni bir takım fırsatlar sunacağını da genel anlamda söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.